Sayın meslektaşlarım, bu sunumda rinosinüzit tedavisinde topikal steroidlerin yeri ve topikal steroidlerin güvenilirliği konusunda sizlere bilgi vereceğim. Amerikan verilerine baktığımızda yılda erişkinlerin yaklaşık yüzde altı ile on beşi arasında sinüzit geçiriyorlar. Yaklaşık bu Amerikan nüfusu üç yüz yirmi bir bin olduğu düşünüldüğünde otuz bir bin kişi yılda sinüzit nedeniyle Amerika'da tedavi olmakta. Ee, bunun da Amerika'ya maliyeti beş nokta sekiz milyar e, dolar civarında. E, verilere istatistiksel olarak Amerikan verileriyle karşılaştırdığımızda ülkemizde de yaklaşık sinüzitin bize maliyeti bir nokta otuz beş milyar dolar civarında. Yaklaşık da yılda yüz on sekiz bin cerrahi müdahale e, oluyor sinüzit nedeniyle. Esasında sinüzit kendi kendine geçen bir hastalık ama biz niye sinüziti tedavi ediyoruz? Çünkü enfeksiyonu eradike etmek istiyoruz, kronikleşmesini engellemek istiyoruz, tekrarını önlemek istiyoruz, semptom süresini kısaltmak istiyoruz, hastaların yaşam kalitesini arttırmak istiyoruz. Tabii bir de komplikasyonlarından korkuyoruz. Bundan önceki kılavuzlarda sinüzit tanısı için bize eğer hastanın semptomları yedi günden uzun sürerse veya üçüncü beşinci günlerde e, semptomlarda artma olursa o zaman biz bunu sinüzit olarak kabul ediyorduk. Ama son iki bin on iki E P O S'un verilerine göre biz artık diyoruz ki eğer semptomlar on günden uzarsa veya beşinci gün itibariyle semptomlarda artma olursa o zaman hastalara sinüzit tanısı koymamız gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki semptomlar on günden de uzayabiliyor. Özellikle burun akıntısı semptomu ve e, öksürük semptomu hastalarda uzayabiliyor. E, üst solunum yolu enfeksiyonlarında, e, nezlede ya da e, common cold denilen hastalıkta bunları bu dönemde sinüzit olarak değerlendirmememiz lazım. Bir de halk arasında ve hekimlerde çok yanlış bir e, görüş var. Bu da sarı yeşil pürülan akıntı. Yani biz ikinci günde de üçüncü günde de sarı yeşil akıntıyı gördüğümüzde hemen sinüzit tanısı koyuyoruz. Ama esasında bu böyle değil. Bakın nezlede de, yani üst solunum yolu enfeksiyonunda da ya da common cold'da da hastaların biz burnunda sarı yeşil akıntı görebiliriz. E, sinüzitte olduğu gibi. Çünkü üst viral enfeksiyonlarda da nötrofil göçü olduğu için sarı yeşil akıntı demek antibiyotik demek değil. E, bunu akılda tutmak gerekli. E P O S'un verilerine göre esasında nezlede, üst solunum yolu enfeksiyonlarında tüm dünyada antibiyotik kullanım oranı yüzde otuzlar civarında. Ülkemizde de yaklaşık bu civarlarda. Yani lüzumsuz olarak on hastadan üçüne sinüzit olmamasına rağmen, nezle olmasına rağmen antibiyotik tedavisi uygulanıyor.
Peki sinüzit tanısını nasıl koyacağız? Birincisi dediğim gibi semptomlar on günden uzamış olacak ya da beşinci günden sonra şiddetlenecek, artacak. Onun dışında da iki majör veya bir majör, iki minör semptomumuz olması lazım hastalara sinüzit tanısı koymamız için. Biliyorsunuz enfeksiyona bağlı ostiumlar tıkanıyor. iki milimetrelik ostiumlarımız. Sonuçta sinüs drenaj ve ventilasyonu bozuluyor ve sonuçta bu döngü nedeniyle hastalarda sinüzit gelişiyor. Birçok faktör sinüzite predispozan. Bunlardan tabii en önemlisi de alerjik ve non-alerjik rinit. Ee, çocuklarda postnazal akıntı, adenoid hipertrofisi e, kronik sinüzite de sebep olmakta ve sinüzitin sık tekrarına sebep olmakta. Bizim kulak burun boğaz hekimlerinin çocuk sinüzitlerine yönelik en çok uyguladığımız ameliyat geniz eti ameliyatları. Bunu da akılda tutmamız gerekli. Peki hikayemizi biliyoruz. Semptomlar on günden uzayacak ya da artacak. Onun dışında fizik muayenede ne görüyoruz? Anterior rinoskopide e, tabii ki akıntının seröz olmaması gerekli. Semptomlar on günden uzadı ama mukopürülan akıntı var. Sinüsler üzerinde hassasiyet var. Periorbital ödem var. E, fasiyal hassasiyet varsa bu bizi sinüzite yaklaştırmalı. Biz kulak burun boğaz hekimleri tabii endoskoplarımız var. Sinüslere daha yakından e, görebiliyoruz. Bu bizim için bir avantaj. Peki radyografinin yeri var mı? E, esasında yok. Yıllardır biz e, sinüs enfeksiyonları için e, direkt grafi çektirmiyoruz. Çünkü biliyoruz ki yüzde kırk beş normal olan grafiler tomografide anormal olarak çıkabiliyor. Ya da anormal dediğimiz yüzde otuz dört grafi tomografide normal olarak karşımıza çıkmakta. Onun için direkt grafinin sinüzit tanısında bir yeri yok. Tomografinin var mı? Tomografinin de yok tabi. Biz tomografiyi sadece hastaya cerrahi planlıyorsak ya da komplikasyondan şüpheleniyoruz veya medikal tedaviden yarar e, sağlayamadıysak o zaman hastalara tomografi istiyoruz. Tanı için tomografinin yeri yok. M R'ın hiç yeri yok zaten. M R'ı ne zaman istiyoruz? Tümörden şüphelendiğimizde tek taraflı sinonazal patolojilerde ya da fungal rinosinüzit e, düşündüğümüz hastalarda. Şanslıyız. E, kafa içi komplikasyonlar daha nadir. Genellikle orbital komplikasyonlarla karşılaşabiliriz. Zaten bunun için tedavi ediyoruz hastaları. En sık gördüğümüz semptom komplikasyonlar orbital komplikasyonlar. Binde sekiz oranında kafa içi komplikasyonla gelişebilir. Eğer sinüzit tanısı koyduğunuz, tedavi ettiğiniz hastada yüksek ateş, bilinç değişikliği, ense sertliği, retroorbital ağrı gibi semptomlarla karşılaşırsak aklımıza intrakraniyal komplikasyonları getirmemiz lazım.
Biliyorsunuz iki bin yılından sonra e, bakterilerin dağılımı da değişti sinüzitte, hem erişkinde hem çocukta. Biz klasik beşinci sınıf talebelerine işte en sık streptokok pnömoni, daha sonra hemofilius, daha sonra Moraxella derdik. Ama şimdi ön planda hemofilius var, daha sonra streptokok, daha sonra da Moraxella etkinliği ön plana geçti sinüzitte. Ee, kılavuzlar sinüzit tedavisinde bize hala ilk seçenek olarak amoksisilini önermekte. Dirençli olmayan ülkelerde amoksisilini tercih yaparsanız da kilograma seksen doksandan hastalara vermemiz gerekli. Amoksisilinin alternatifi olarak alfabetik sırayla yazılmış amoksisilin klavulanat, oral sefalosporinler, bunlar sefpodoksim, seftinir olabilir ya da kinolonlar hastalarda kullanılabilir diye veriyor bize enfeksiyon hastalıkları kılavuzları. Ama ülkemizde kinolonları biz pek tercih etmiyoruz. Zaten kulak burun boğaz hekimleri olarak yazarsak da devlet bunları e, ödemiyor. Gerek de yok çünkü yan etkileri yüksek olan ilaçlar daha güvenilir. Yan etkileri de az olan ilaçlar mevcut. Bu antibiyotik kullanım kılavuzu gördüğünüz gibi beş tane kılavuzun ortak e, sonucu verilmiş bir kılavuz bize. Gene PubMed'e sinüzit veya topikal naz ve topikal nazal steroid yazarsak e, sinüzitte topikal nazal steroid kullanımı ile ilgili iki yüz altı tane yayın ortaya çıkmakta. Esasında biz ilk sinüzitte topikal steroid e, kullanımına iki bin yedi yılındaki E P O S'la başladık. Biliyorsunuz E P O S Avrupa Rinoloji Derneği'nin yayın organı. İlk olarak E P O S bize mutlaka sinüzitte e, topikal steroid ekleyin tedavi olarak verdi. E, E P O S'ta bir A olarak e, yazılan metaanalizler sonucu randomize kontrollü çalışmaların verisi, bir B olarak da en azından bir tane randomize kontrollü çalışma demek. İlk iki bin yedi E P O S'ta erişkinlerde akut sinüzitte topikal steroid ve topikal steroidle antibiyotik kullanımı bir B olarak verilmekteydi ve bize A olarak önerilmekteydi. Aynı şekilde çocuklarda da e, topikal steroidle birlikte e, antibiyotik kullanılması önerilmekteydi. Gene e, kronik sinüzitte de topikal steroid kullanımı bize bir B olarak verilmekteydi. Daha sonra iki bin on iki kılavuzu çıktı beş yıl sonra. Bunu Avrupa Rinoloji Derneği sayfasından indirebilirsiniz. Son sinüzitle ilgili kılavuzumuz bu bizim. Burada dediğim gibi yedi günden on güne uzatıldı semptomların süresi ve üç beş günden sonra e, artma beş günden sonra artma olarak verildi. Ve akut rinosinüzitte gördüğünüz gibi level'ımız bir A'ya çıktı. E, ve artık e, iyice de bu iş kesinleşmiş oldu. Yani erişkinlerde akut rinosinüzitte sadece topikal steroid veya topikal steroidle birlikte e, antibiyotik kullanılması bize bir A olarak önerilmekte. Aynı şekilde çocuklarda da sadece topikal steroid veya antibiyotik artı topikal steroid bir A olarak önerilmekte. Gene nazal polipsiz kronik sinüzitlerde bir A olarak topikal steroid bize şiddetle öneriliyor. Aynı şekilde nazal polipsiz kronik sinüzit ameliyatları sonrası da topikal steroid kullanmamız gerekli. Zaten nazal poliplerde kullanıyoruz. Gene bir A olarak nazal poliplerde ve nazal polip sonrası tedavide biz hastalarımızda topikal steroid kullanmaktayız. Lund'un bu şemasını size vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şemada hastalarda nezlede semptomatik tedavi öneriliyor ama eğer orta derecede ise semptomların şiddeti hastalara bize topikal steroid başlamamız e, nezlede ya da viral sinüzit dediğimiz ya da common cold dediğimiz üçü de aynı hastalık, topikal steroid kullanmamız önerilmekte. Eğer beşinci günden sonra semptomlarda şiddetlenme ne gibi işte yüksek ateş, e, ödem gibi semptomlar olduğunda da topikal steroidle birlikte antibiyotik kullanılması bize önerilmekte. Neden biz topikal steroidleri kullanıyoruz? Çünkü elimizdeki en güçlü anti-inflamatuar ajanlar esasında topikal steroidler. Hem hücre üzerinden hem doku üzerinden etkinler. Ee, inflamatuar sitokinlerin, enzimlerin, peptitlerin ve adezyon moleküllerini inhibe ediyor bunlar. E, gen aktivasyonu ve gen represyonu yapıyorlar. Aktivasyon sonucu antiinflamatuar ürünler salgılanmasını sağlıyorlar. Represyon sonucu da e, inflamatuar inhibisyona sebep oluyorlar topikal steroidler. Piyasada birçok topikal steroid var. Acaba hangisini seçeceksiniz? Esasında etkinlik olarak bunların hiçbir birbirinden farkı yok. Reseptör afinitesinin bir önemi var mı steroidlerle ilgili? Bir önemi yok. Reseptör afinitesinin çünkü dozları ayarlanarak e, ilaçların tam reseptör doygunluğu, etkin doygunluğu tüm topikal steroidlerde sağlanabiliyor. Yaşa bakarsak mometazon ve triamsinolonu iki yaş itibariyle hastalarınıza kullanabilirsiniz. Gene fluticazon furoatı. Propionat ise dört yaş itibariyle, beklometazon ise altı yaş itibariyle kullanılabilir. Esasında etkileri dört saatte başlıyor mometazonun, yedi saatle dört saat arası.
Fluticazon için bu sekiz saat ile kırk sekiz saat arası değişmekte. Triamcinolon için üç dört günü buluyor. Klasik e, bilgilerimiz, son kılavuzlarımız bize diyor ki ideal etki bir haftada ulaşıyor. Önceden on beşinci gün diyorduk hastalarımıza da diyor ama artık bir haftada ideal etkiye, yeterli etkiye ulaştığını biliyoruz. Topikal steroidlerin etkin olması lazım. Lateral duvara yayılması lazım. Onun için hastalara nasıl kullanması gerektiğini bizim iyi anlatmamız gerekli. E önceden zor olan işte başı arkaya at ya da yatağa yat başını arkaya sarkıt ya da secde pozisyonunda kullan diyorduk hastalarımıza ama pratikte bunu uygulamak zordu. Artık sağ elle sol burun deliğine, sol elle ise sağ burun deliğine sıkmasını istiyoruz hastaların. Böylece septumdan ucunu uzaklaştırmış oluyoruz ve daha iyi dağılmasını sağlıyoruz. Tabi hastalara kullanmadan önce burnunu temizlemesi gerektiğini ve sıkarken nefes alıp nefesi de burnundan vermesini öneriyoruz. Korkuluyor topikal steroidlerden çünkü hakikaten steroidlerin birçok yan etkisi var. Kemik, endokrin sistem, iskelet, damar, cilt gibi. Ama topikal steroidlerde bunlar minimal düzeyde, hatta hiç yok gibi de diyebiliriz. Steroidi sıktığımızda ne oluyor? Biz bunun yüzde yetmişini yutuyoruz esasında. Geri kalan yüzde otuzu da burundan emiliyor. Burundan emilen direkt kana karışıyor. Yutulan ise karaciğer metabolizmasından sonra kana geçmekte. Ee, yutulan oral biyo yararlanımı önemli. Yutulan kısmın baktığımızda oral biyo yararlanıma mometazon furoat için bu yüzde birin altında, fluticazon propionat için yüzde ikinin altında, beklometazon için ise yüzde on beş ile yirmi arasında değişmekte. Totale baktığımızda hem burundan emilen hem karaciğerden geçen sistemik biyo yararlanımı veriyor bize. Baktığımızda ilaçlara fluticazon furoat için bu binde beş civarında ama mometazon furoat için bu binde bir civarında, beklometazon için ise kırk dört e, civarında görülüyor bu sistemik biyo yararlanım. Gerçekten korkuluyor dedim. Çalışmalar da var. Özellikle aile hekimleri kullanmaktan korkuyor ama bizim ülkemizde hala kullanmaktan korkan pediatrist arkadaşlar da mevcut. Kulak burun boğazcı arkadaşlarımız da mevcut. Bakalım güvenlik çalışmalarına korkmaya gerek var mı? Esasında tümüyle uzun dönem çalışmalar yapılmış. Triamcinolon, mometazon, budesonide baktığımızda bunların hiçbiri esasında plazma kortikol düzeylerini etkilemiyor. Beklometazon da etkilemiyor. Bakın mometazonla iki altı yaş arası çocuklarda kırk ikinci günde bakıldığında serum kortizol düzeyinde hiçbir değişiklik yok. Gene kullandığımız normal dozun yirmi katı e, denekte kullanılsa bile plazma kortizol düzeyini mometazon furoat değiştirmiyor. Büyüme gelişmeye baktığımızda budesonid için bunlar bir yıllık kullanımlar. Bir yıl hiç kesmeden kullanılan hastalarda E, budezonid'de büyüme gelişmede bir değişiklik yok. Fluticasone propionatta gene bir yıllık kesintisiz tedavide bir değişiklik yok. Beklometazonda bir yıllık tedavide büyüme gelişmede biraz azalma var. Zaten biliyorsunuz bunun altı yaş itibariyle kullanılması öneriliyor o yüzden. Mometazon furoatta ise bir yıllık çalışma sonucu büyüme gelişmede hiçbir değişiklik yok. Hiç kesmeden iki ile üç yaş arasındaki çocuklara bir yıl kullansanız bile büyümeyi gelişmeyi engellemiyor. Güvenilir ilaç. Gene işte perforasyon yapar mı, mukozada atrofi yapar mı? Bir yıllık kontrol çalışmasında mometazon furoatta hiçbir atrofi rastlanmamış mukozada. Aynı şekilde budezonidde rastlanmamış. Triamcinolon ve beklometazonun altışar aylık çalışmaları var. Onlarda da mukozada atrofi yok. Fluticasone propionatta da bir yıllık çalışma sonucu mukozada atrofi rastlanmamış. Göze yan etkileri var biliyorsunuz. Ama topikal steroidlerde yok. Fluticasone propionat formülü bu. Furoatla ilgili değil. Mometazon, beklometazon ve plasebo karşılaştırdığında e, glokoma yani intraoküler basıncın artımı rastlanmamış topikal steroidlerde. Aynı şekilde katarakt içinde bir problem yok. Bu çalışma bin dokuz yüz altmış altı iki bin dokuz yılları arasında seksen dört çalışmadan çıkartılan bir çalışma. Vahert'in bir çalışması Şafer'le birlikte. Etkinlik ve yan etki, tabi buna nasıl epistaksis de dahil, burunda kuruluk da dahil, e, göz önüne alındığında etkinlik yan etkiye bölündüğünde terapötik endeks bulunduğunda ön plana mometazon furoat çıkmakta, daha sonra da triamcinolon gelmekte. Teşekkür ediyorum.